Merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeçler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Bugün tarot yok, sadece kahve falı ile ilerleyeceğiz. Bir hafta böyle, bir hafta sonra işte kahve tarot birlikte o şekilde ilerleyeceğiz. Hadi bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle fincanınızı, niyetinizi açıyorum. Sevgili yengeçler için bakalım neler göreceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Hazırsanız başlayalım. Çok güzel net harfler vermiş arkadaşlar. Ee, burada isminize veya soy isminize Adana'nın A'sı, Trabzon'un T'si e, ve Lüleburgaz'ın L'si, bu harflerden birisi varsa dostlarım burada üç nokta üç rakamını görüyorum. Yani üç zaten hani bir yerde şöyle söyleyeyim ben size. üç rakamı eril ve dişil enerjiden bahsedebilir. üç rakamı eleştiriden bahsedebilir. üç rakamı işte Allah, doğa ve insan ilişkisinden bahsedebilir. Çünkü üç çok çeşitli ve çok yönlü bir rakam olduğu için fazlasıyla birçok etkiyi içinde barındırabiliyor. Ama burada üç nokta üç şeklinde ilerlemesi, burada bir eleştiri aldığınız durumlar olabilir. Ve siz bu eleştirilere nokta koymanıza rağmen hala tekrardan yeniden eleştiriliyorsa burada bir sorun vardır diyor. O yüzden eleştirilere bazı yanıtlar verebilirsiniz. Hiç e, bilmediğiniz, hiç olup olmadık yerde karşılaştığınız eleştirilere e, maruz kalabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerektiğini de söylemek istiyor burada. Uzun kuyruklu bir kedi görüyorum. Kedi çok güzel, görsel olarak harika ve beyaz bir yolun üzerinde çıkması gerçekten hayallerinize giden yolda güzel enerjilerle e, birlikte olabileceğinizden bahsediyor sevgili yengeçler. Hayallerinize bir enerjinin, güzel bir enerjinin kapı açtığını siz de fark edeceksiniz. Çok güzel bir şekilde kedi çıkmış burada, harika görünüyor. Ve sevgili yengeçler şöyle söyleyeyim. Burada iki kişiyle bir şeyi paylaşarak sanki bir ekmeği ortadan ikiye bölmüşsünüz de birlikte yiyormuşsunuz gibi. Paylaşımcı yanınızı çok fazla göreceğiniz bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Aynı zamanda size şöyle de söyleyeyim. Bir mal mülk konularında paylaşım konuları sıkıntılıysa eğer bunu sizin sayenizde bölünebileceği, paylaşılabileceği, pay edilebileceği ile alakalı bir durum olacaktır. Ya da birine bir destek verme. Ben senin yanındayım, ben sana destek veririm. Zaten sen yükseldiğinde sen de o zaman bana destek verebilirsin Diyerek birilerine desteğinizi gösterebilirsiniz. Onun üzerinden elinizi çekmediğinizi fark ettirebilirsiniz. Belki biri maddi konuda çok fazla sıkışıklık yaşadı. İşte o sıkışıklık yaşayan kişiye karşı da desteğinizi vereceğinizi de söyleyebilirim. Ve bir balık görüyorum. Küçücük bir balık. Hatta gözü sanki böyle gövdesinden daha büyük bir şekilde çıkmış. Çok ilginç bir görsel çıkmış burada arkadaşlar. Bir balık nasibi kısmeti siz bir gömmüşsünüz. Yani hiç e, aklınızda olmayan bir durum, belki geçmişte yaptığınız bir durum bir anda karşınıza gelebilir. Nasipli ve kısmetli bir şekilde gelebilir. Ufacık bir para koymuşsunuzdur, o size katlanarak gelmiştir. Ufacık bir durum olmuştur, o size e, katlanarak gelmiştir. Böyle bir durum yaşanmış olabilir sevgili yengeç burçları. Aynı zamanda arkadaşlar isminizde veya soy isminizde Ceyhan'ın C'si ve İstanbul'un İ'si varsa burada diyor ki kapalı kalmış bir durum içerisinden kendinizi kurtarabilirsiniz. Bir şey sizi çok böyle sıkmış ve boğmuş olabilir ya da çok sık yaşadığınız bir e, konuyla alakalı e, bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Orada diyor ki yani kendini e, dogmatik bir şekilde hissetmişsen, her bir şeyde bir e, değişiklik gösterememişsen ya da işte kendi kapalı kaldığın kutunun içerisinden e, bir şekilde çıkamamışsan burada diyor ki artık o çıkış yakındır. Yani seni sıkan olay ve konularla alakalı mevzularda bir çıkış yolu arıyorsan o çıkış yolunu bulacaksın diyelim. Tamamıyla toparlandığında böyle söyleyebilirim. Çok güzel baroklarla, işte rokkolarla süslenmiş harika bir kapı görüyorum ben burada ve e, ihtişamlı bir kapının olması hayatınızda maddi konularda, maddi e, mevzularda inşallah güzel gelişmeler yaşayacağınızdan bahseder. Maddi konuların kapısını açabileceğiniz bir durum olacaktır diyor. Bugün de maddiyatta çok güzel şeyler görünüyor gerçekten. İkizler Burcu'nda da harika şeyler gördüm. Sizde de yani maddi konular güzel gelişmeler göstereceğinden bahsediyor bizlere. İhtişamınızı göstereceğiniz bir durumdur. Baroklu bir kapı bize bunu gösterir. İhtişamını, e, kaliteyi, e, bu gibi durumlardan bahseder ve siz de o durumu göstereceksiniz diyor sevgili dostlarım. Bir gözlüğü yere fırlatmışsınız, orada kırıyorsunuz arkadaşlar. Bu da gördükleriniz canınızı acıtmış olabilir ve diyorsunuz ki gördüğüm şeyler benim canımı yaktı ve ben artık daha fazla bu durumla ilgili bir şeyler görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Tamamıyla bunu hayatımdan çıkarıyorum dediğiniz nokta olacaktır. Birini çekiştiriyorsunuz ama kişi böyle yere yapışmış, tırnaklarını böyle tutuyor. Siz hala oradan çekiştiriyorsunuz.
Şimdi sevgili yengeçlerde şöyle bir huy vardır. Hani ben sana o değeri verdim, sen de bana o değeri ver. Yani tabii ki her şeyin karşılıklı, karşılıklı olabilmesi önemlidir. Ama bizi e, yanılgıya düşüren şeylerden bir tanesi şudur. Herkese verdiğimiz değerin aynısını alamayız. Ya daha fazlasını alırız ya da daha azını alırız. Fark etmiyor ama Yengeç burcu genellikle yani alamadığı değerin daha fazlasını göstererek karşısındakini etkilemeye çalışıyor. O yüzden artık bu durumları biraz daha bir kenara bırakın bakalım. Çünkü yani diyorsunuz ki ben sana o değeri ver, verdim, sen de bana aynısını vereceksin diye karşınızdaki kişiyi çekiştiriyorsunuz. Bu evlat olur, arkadaş olur, eş olur, fark etmiyor. Ama burada diyor ki herkes kendi kabı kadardır. Herkes anlamak istediği kadar her şeyi anlar. Herkes yapmak istediği kadar her şeyi yapar. Yani bu, bu iş böyledir. Kendinize bunu artık empoze etmeye başlayın sevgili yengeçler. Yoksa ileride bu konular sizi çok üzebilir. Dikkatli olun. Ve ağırlık görüyorum. Hani dumbbell'lar oluyor ya, kol çalışmalarındaki o ağırlıklar. İşte onlardan görüyorum. Ve e, arkadaşlar kendinizi güçlendirebileceğiniz, şimdi kollar neyi simgeler? İşte sağ kol merhameti simgeler, sol kol işte adaleti simgeler falan. Siz bu konuda bir güçlülük yaşamak istiyorsunuz. Merhamet duygum çok kabarık ama adalet duygumu da güçlendirmek istiyorum dediğiniz nokta var. İşte siz orada hani sizdeki adalet duygusu biraz daha arka planda. Niye? Çünkü vicdan çok fazla ön planda. Ondan dolayı zaten ne yaşarsan vicdanımdan dolayı yaşıyorum diyorsunuz. Doğru. Gerçekten öyle. Ve şöyle ki bir merdiven görüyorum. Merdiven aralıkları birbirinden çok daha e, uzun mesafeli olmasına rağmen siz o merdivenleri tek tek çıkıyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki olabilir. Evet, zorluklar var burada ama ben bu zorlukları aşabilirim. Kendinize bunu göstereceksiniz. Fakat böyle o merdivenleri çıkmadan önce bir hayıflanacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bunu nasıl yapabilirim? Ama içinizdeki gücü fark ettiğinizde o merdivenleri nasıl çıkacağınızdan kendinizden emin bir şekilde ilerleyebileceğinizden bahseder. Bir durum sizi tepetakla getirmiş. Neden? Çünkü bir yanlış yapmışsınız. Bu yanlışın öğrenilmeyeceğini düşünmüşsünüz. Fakat bu yanlış birilerinin karşısına çıkmış. Ve orada kişiler size hesap sormaya başladığında bir tek tepe takla durumu olmaya başlamış diyor. O yüzden sevgili yengeçler, yaptığınız her bir şeyde eğer bir yanlış bir adım bilmeyerek ya da istemeyerek yaptığınız bir yanlış bile olsa orada yaptığınız yanlışı söylemenize fayda var. Çünkü siz gizleyerek ben bunu düzeltmeye çalışırım diye düşündüğünüz takdirde düzeltmek sizin için mümkün hale gelmeyebilir.
Yapmanız gereken şeylerden bir tanesi, eğer bir sorun varsa bunu hep birlikte çözebilmektir. Hep birlikte dile getirerek hep birlikte bir adım atabilmektir. O yüzden siz bunu yapmadığınız için ben bunu zaten hallederim diyerek geçiştirdiğinizde bu olay bir anda patlak verir. O zaman sıkıntı yaşarsınız. Suçlu değilken bile suçlanırsınız. O yüzden e, yapacağınız işlerde, yapacağınız şeylerde birilerinin de haberi olsun. Gizli kalmasın yani. Onu söylemek istiyorum. Bir kaset dönüp dönüp tekrar aynı şeyler tekrar ediliyor. Yani birileri size sürekli aynı şeyleri tekrar tekrar söylüyor olabilir. Tekrar tekrar bahsediyor olabilir. Bu durumdan sıkılmış olabilirsiniz. Tamam, anladık yani. Evet, o zamanlar böyle bir durumlar yaşandı. Ama gerek yok yani, sürekli tekrar etmenin bir manası yok diyebilirsiniz. Hani sıkkınlık ve bıkkınlık gelebilir ve bu konudan kendinizi geri plana çekebilirsiniz. İlişki konularında da burada yani iki tane kumru görüyorum ama kumrunun bir tanesi sanki yuvadan uçmaya çalışıyor. Yani yuvadan uçacakmış gibi bir ilişkiyi solla, sonlandırabilirsiniz sevgili yengeçler. Hani bu konuda ben bu ilişkide çok var olamıyorum diyebilir ya da ben bu ilişkide çok değer göremiyorum diyerekten, ya da karşı tarafta bulduğunuz bir kusur olabilir. O kusur sizin gözünüze çok batıyor olabilir. Yani orada işte bu ilişki yürümez ya dediğiniz durumlar yaşanılabilir sevgili yengeçler. Bu gibi durumlar olabilir diyebilirim sevgili Yengeç Burcu. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece verdiğim emeğin karşılığını beklemekteyim. Desteğiniz benim için çok önemli sevgili yengeçler. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle tabağınız tertemiz. Tertemiz çıkmış ama semboller tabii ki var, merak etmeyin. Burada Elif gibi dimdik ayaktayım diyorsunuz. Elif e, harfini görüyorum ben burada. Ve e, kendi rızkımı kendim aradığım, kendi hayatta, kendi başarım, başarılarımla, kendi yaptıklarımla dimdik ayaktayım diyorsunuz. Kimseden bir yardım almadım ve kendi başarılarımla bir yerlere geldim dediğiniz bir durumdan bahsediyor. Harikasınız gerçekten. Başarınız daim olsun demek istiyorum. Bir at çifte ata ata geliyor arkadaşlar. Yani burada e, sevinçli bir at, yani sevinçli bir nasipli kısmet sizi de havalara uçuracaktır. Nasibiniz, kısmetiniz yolda çifte ata ata geliyor arkadaşlar. Harika çıkmış gerçekten. Ve şöyle ki hanenize gelecek üç e, misafir görüyorum ben. üç kişi gelecek. E, Misafir geliyorlar. Onu da söyleyeyim. Hatta bir tanesi küçük bir çocuk olarak görüyorum ben misafirlerden bir tanesini. Hanenize gelecekler. Haneniz şenlenecek diyebilirim sizlere. Ve şöyle sevgili Yengeç Burcu, burada dört X rakamını görüyorum ve X var yanında. Şimdi hani bir şeyi ilerletmek, hızında ilerletmek. Yani dört X, yani dört katı daha büyük anlamına gelir. dört katı daha hızlı, dört katı daha büyük anlamına gelebilir. Ha, bir şeyleri daha da büyütebilirsiniz. Bakın iyisiyle ya da kötüsüyle fark etmiyor. Bir şeyleri fazlasıyla büyütebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Yani her şeyi olabildiğinden daha fazla e, ilerletmemeye gayret gösterin. Bir şeyi hızlandırabileceğim diye kendinize sıkıntıya e, vermemeniz gerektiğini bilmeniz gerekir. Yani o yüzden dikkatli olun. E, bunun uyarısını vermiş fincanınız. Ve şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Baş parmağınızı gösteriyorsunuz. Baş parmağınızı göstermeniz zaten şu anlama gelebilir. Ben bir numarayım. Bu birinci anlamdır. İkinci anlamı ise aslında şeydir. Hani okeylemek, bir şeye evet diyebilmek. Evet ben bunu kabul ediyorum diyebilirsiniz. Bir şeyleri onaylayabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahsediyor. Ev işleri önemli olabilir. Çünkü belediye ve ev işleri sizin e, işlerinizle alakalı bir durum olabilir. İşte evin vergileri olabilir. Bir ev alım satım durumu olabilir ve bununla alakalı belediyede işte tapu işlemlerini yaptırabilirsiniz. Bununla alakalı durumlar olabilir. Hani bir ev konuları gündemde olabilir ee, sevgili Yengeç Burcu öyle gösteriyor bana. Ve bir de şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşım, çatallaşmış bir yol var. Kafan çok karışık, nereye gideceğine dair bir bilgin yok. Fakat yollardan birisi felaket, onu söyleyeyim. Öngörünüzü bakın, siz su grubusunuz. Su gruplarının spiritüel dünyaları geniştir, gelişmiştir ve e, rüyalardan haber alabilirler. İşte e, bir anda karşılarına çıkan bir olaydan haber alabilirler. Hissiyatları açıktır. Hissiyatınızı çalıştırın çünkü bir tanesinde hamam böceği, dev hamam böceği var yolun bir tanesinde. O yüzden söylüyorum, e, gideceğiniz yollarda bir anda pataküte gitmeyin yani. Hislerinizi konuşturun çünkü hisleriniz size yön verecektir diyor burada. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.